Gerçekten gün ışıyınca ne kadar büyük bir felaketle karşı karşıya olduğumuz çok daha net anlaşıldı. Bulunduğumuz yer Kahramanmaraş'ın merkezi, Azerbaycan Bulvarı. Sanki buraya bomba atılmış gibi, sanki bir savaştan çıkmış gibi burası, sanki Suriye'yi andırıyor burası ya da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kalan görüntüleri andırıyor. Taş üstünde taş kalmamış desem yanlış olmayacak. Sağlı sollu binalar karşılıklı tamamen yıkılmış. Yüzlerce metre uzunluğunda. Tabii şimdi kameraman arkadaşım Ozan'dan rica edeyim şöyle biraz çekileyim. Bakın bu binalar yaklaşık e, sekiz katlılar. Böyle sorduğumuz depremzedelere sorduğumuzda, Kahramanmaraş'lara sorduğumuzda yedi katlı ya da sekiz katlı olduğunu söylediler ama işte çıkan manzara bu. Yani o yedi katlı sekiz katlı bina neredeyse iki katlı bir bina seviyesine düşmüş. Ya da onun yanındaki bina, o da bakın dümdüz olmuş desem yeridir. İşte böyle bir manzara. Sadece burası değil. Bütün sokak boyunca bu cadde böyle ilerliyor. Ayakta kalmış bina yok burada. Telefonda olduğu için canlı yayın aracından yapıyoruz ve kameramızı çok da hareket ettiremiyoruz. E, üç kere yapamıyoruz ama burada tabii sorunlar çok. E, depremin üzerinden yirmi yedi saat geçti artık e, ve vatandaşlar, Kahramanmaraşlar yeterli sayıda arama kurtarma ekibinin olmadığını söylüyorlar. Her enkaz başında arama kurtarma ekibi e, görmek istiyor Kahramanmaraşlar. E, birçoğu da e, enkazdan kendi yakınlarını kendi kurtardıklarını ama artık elleriyle nereye kadar kazabildiklerini, bu nedenle de enkazın altında birçok kişinin olduğunu söylüyorlar. Şimdi hava çok soğuk. sıfır, bir, iki derece işte o civarlarda. Dolayısıyla süre çok önemli. Ne kadar hızlı erişilebilirse enkazda olanın hayatta kalma olasılığı o kadar artıyor ama hava çok soğuk. İşte bu yüzden aynı zamanda enkaz, enkaz altındakiler hipotermiyle de mücadele ediyor. Şu anda resmi rakamlara göre can kaybı üç bine yakın, iki bin dokuz yüz yirmi bir ama e, bu manzarayı gördükçe bu sayının e, artabileceğini söylemek çok da yanlış olmaz. Yaralı sayısı ise on beş binden fazla. Tüm e, deprem bölgesi genelinde konuşursak da altı binden fazla bina yıkıldı. Ama burası depremin merkez üssü Kahramanmaraş. Hatta tek depremin değil, iki depremin de merkez üssü. Hem yedi yedi hem de yedi altı. Dolayısıyla burada felaketin boyutu çok daha fazla hissedilmiş durumda. E, gün ışımasıyla beraber esasen ne kadar büyük bir felaketle karşı karşıya olduğumuz da bir kez daha anlaşıldı ama belki de Kahramanmaraş'ta bulunduğumuz bu cadde e, hasarın en yoğun olduğu şey. İnsanlar tepkililer, e, yardımların yeterli olmadığını belirtiyorlar. Ve ama önüm,
Evet, bir yandan da e, az önce de duyduğumuz e, tepkiler devam ediyor. Yani sonuç itibariyle hakikaten de e, sinirsel olarak belki kotalarında dolduğu bir anı e, hep birlikte yaşıyoruz. Yaz e, mümkün olduğunca e, bize Kahramanmaraş'tan bilgileri vermeye devam edecek. E, İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'nın yaptığı bir açıklama var. İstersen onu paylaşalım işte. E, sıfır altı itibariyle İstanbul'umuzdan yetmiş üç uçak ve on iki yedi yüz elli iki, on iki bin yedi yüz elli iki personelimiz ve AFAD gönüllülerimiz başta Hatay olmak üzere e, deprem bölgelerine sevk edildi. Hakkınız ödenmez, minnettarız demiş e, Ali Yerlikaya, İstanbul Valisi.
Evet, bir yandan e, farklı noktalardan canlı görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Hava aydınlandı dedik. Sizler de görüyorsunuz ekranlarda. Malatya'da kar yağışı devam ediyor. E, Diyarbakır'da alışveriş merkezinin enkazında çalışmalar sürerken Adıyaman'da bir evin penceresinden girmeye çalışıyor bir e, arama kurtarma ekibi. E, yan yatmış bir binadan bahsediyoruz. E, yine çarpıcı görüntülerden biri. E, Çukurova'daysa yine bir binanın enkazından arama kurtarma çalışmaları karşımızda. E, bağlantılarımıza devam edeceğiz. Biraz önce e, Yağız Şenkal Kahramanmaraş'taydı. Oradaki durumu aktardı. Gün aydınlanınca felaketin boyutunu daha net gördük dedi. Bir başka noktaya gideceğiz şu anda. Ee, Osmaniye'ye deprem bölgelerinde bir yandan endişeyle bekleyiş sürerken sevindiren haberler de geliyor dedik. Yıkılan bir binadan yirmi altı saat sonra bir kişinin kurtarıldığını aktardık. E, N T V ekipleri de bu arada farklı noktalarda, e, bu noktalarda haber nöbetini sürdürüyorlar. Gelin isterseniz önce bu kurtarılan kişilerin haberini biraz daha ayrıntılı paylaşalım. Kurtarma ekipleri Esenevler Mahallesi İstasyon Caddesi'nde yıkılan kırk dairenin bulunduğu on katlı Bilge sitesi enkazında çalışma yapıyordu. Enkaz altındakileri kurtarabilmek için yoğun mücadele vardı. Umutların tükendiği anda sevindiren haber yirmi altı saat sonra geldi. Ekipler otuz yaşındaki Kubilay, e, Kubilay'a sağ olarak ulaşabildi. Enkazdan çıkarılan yaralıysa hastaneye kaldırıldı.
E, bu arada kurtarma haberleri üst üste geliyor aslında. Hatay'da da yirmi altı saat sonra e, iki çocuk enkazdan çıkarılmış. Bunun da detaylarını birazdan sevgili izleyiciler size vereceğiz. Şimdi binlerce AFAD çalışanı ve gönüllüsü gece İstanbul Havalimanı'ndan e, sevgili izleyenler deprem bölgesine gitti ki e, önemliydi. Az önce İstanbul Valisi'nin yaptığı açıklamayı da tekrar etmiş olacağız. Evet, İstanbul Valisi Ali Yerlikaya deprem bölgesine yetmiş üç uçak ve on iki bin yedi yüz elli iki personelin sevk edildiğini bildirdi sevgili izleyen. Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada sıfır altı itibariyle İstanbul'umuzdan yetmiş üç uçak ve on iki bin yedi yüz elli iki personelimiz ve AFAD gönüllülerimiz Başta Hatay olmak üzere deprem bölgesine sevk edildi dedi ve ekledi vali. Hakkınız ödenmez, hepinize minnettarız bilgisini de paylaştı.
Türkiye'yi saran bu sarsan depremlerin ardından Ankara'da hareketliydi. Dün aktarmıştık aslında yine sabah bu saatlerinde. E, pek çok vali, e, depremi daha önce yaşamış vali e, şu anda deprem bölgesine yönlendirilmişti. Milletvekillerinin bölgeye gitmesi nedeniyle partilerin ortak kararıyla da meclis çalışmalarına bir hafta kadar ara verildi. C H P ve İYİ Parti Genel Başkanlarından da dün birlikte mücadele etme günü mesajları geldi. O mesajlara da bakalım şimdi.
Türkiye'yi sarsan depremlerin ardından meclis çalışmalarına bir hafta ara verdi.
Böyle bir büyük olay üzerine tabii milletvekillerimiz de kendi bölgelerine e, gittiler. Genel kurul çalışmalarını tabii sadece ertelemek, önümüzdeki hafta salı gününden itibaren devam etmek üzere bir karar aldık.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli bölgeye bir heyet gönderdi. Partiden yapılan açıklamada başsağlığı dileği paylaşıldı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da AFAD'a gitti. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'la görüşerek son durum hakkında bilgi aldı.
Depremin yaşandığı her ilde bir genel başkan yardımcısı görevlendirildi ve onlarla birlikte milletvekili arkadaşlarımız da şu anda bölgedeler. Elbette Türkiye güçlü bir ülkedir. Bütün yaralarını saracaktır Türkiye. Gönlümüz, kalbimiz, dualarımız o bölgede. Gün hepimizin ortak çalışma ve ortak mücadele etme günüdür.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bugün de Ankara, İstanbul ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanları ile birlikte Hatay'a gidecek. Millet İttifakı'ndan da ortak bir açıklama geldi. Açıklamada iktidarın yerel yönetimlerde ayrım yapmaksızın çalışmaları sürdürmesi gerektiği söylendi, felaketi birlik beraberlik içinde atlatacağız denildi.
Bugün e, devletin sesini duyma günümüz, bugün hepimizin susma günü.
Evet, bu iç birlikti ama diplomaside de birlik önemli, dış birlik de önemli. Dünyayla bir olabilmek önemli. Dünya şaşırtıcı bir biçimde çok e, refleksel olarak hızlı davranarak e, Türkiye'nin yanında ve acısının yanında yer aldı. E, felaketin büyüklüğünü bir şekilde artık samimi e, bir şekilde olduğunu düşünüyoruz ve öyle hissetmek istiyoruz. E, paylaştı ve elinden gelen hemen hemen her şeyi yapacağını söyledi dünya liderleri e, ve sonuç itibariyle az önce sevgili Buse'nin de aktardığı gibi e, kurtarma ekipleri e, Türkiye'ye geldi ve yavaş yavaş deprem merkezlerinde, daha doğrusu felaketin merkezinde çeşitli noktalarda görevlerini alacaklar ama e, sanıyorum Buse ilk e, mesaj e, Amerikan Başkanı Joe Biden'dan.
Evet, Joe Biden'dan da geldi. Pek çok e, devlet başkanından benzer mesajlar aldık. Ekipler senin de belirttiğin gibi Türkiye'ye artık yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Arama kurtarma ekipleri gönderiliyor. E, Joe Biden da, Amerikan Başkanı Joe Biden da e, dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı aradı ve yardım için hazır olduklarını iletti. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu da Amerikalı mevkidaşı Antony Blinken'la konuştu. Ayrıntıları da Washington temsilcisi Hüseyin Günay aktardı dün bizlere.
Dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi depremden sonra Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye yardım için harekete geçti. Önce Biden, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı telefonla aradı ve taziye dileklerini iletti. Her türlü yardım için hazırız mesajını verdi. Daha sonra Dışişleri Bakanı Antony Blinken Mevlüt Çavuşoğlu'nu aradı ve Amerika Birleşik Devletleri'nde bir arama kurtarma ekibinin Türkiye'ye doğru yola çıkmak için hazır bulunduğunu dile getirdi. Bununla birlikte Amerika'dan Türkiye'ye gönderilecek ekibin Adana'da bulunan konsolosluk tarafından görevlendirileceği de verilen bilgiler arasındaydı. Birleşmiş Milletler'in Genel Merkezi New York'ta, Amerika Birleşik Devletleri'nde depremden sonra orada Suriye ve Türkiye için bir dakikalık saygı duruşu yapıldı. Türkiye'nin Washington Büyükelçiliği de Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan kişilerin sağlıklı bir şekilde yardımda bulunabilmesi için hem resmi bir banka yardımı, para yardımı hesabı açtı, hem de kışlık kıyafet, mont ve reçetesiz satılan ilaçları konsolosluk ve büyükelçilikte toplayabileceklerini ve Türk Hava Yolları ile bunu Türkiye'ye gönderebileceklerini paylaştı. Bunun dışında Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde Senatör